Evet, merhaba Hiera Mantar ailesi. Şu anda Safranbolu'dayız. Burada bir tane kültür mantarı üretim tesisi kurduk. Sistemimiz 112 metrekare ama ek koridor sistemi, yani 128 metrekare olarak geçiyor. Bu sistem en büyük özelliğinden bir tanesi bireysel olsa bile tamamen hareketli otomatik sulama ilaçlama sistemimize sahiptir. Patentli ürünümüz olan. Bir de içerisi komple galvaniz sistem dediğimiz sistemden ibarettir. Raf ve iskele sistemlerimiz. Şu anda bitirdik. Teslimatını yapıyoruz sistemimizin. Sistemimiz içeride 2 blok 5 kat raf sistemlerinden oluşan bir sisteme sahiptir. Bu da sulama sistemimiz bizim. Patentli ürünümüz. Otomatik sulama ilaçlama sistemimizdir. Komple galvaniz bir sistem dediğim gibi daldırma galvaniz ve özel üretim raf sistemlerimize sahiptir. 5 katlı 15 ton kompost kapasitesine sahiptir bu sistemimiz. Sulama sistemlerimiz bu şekildedir. Biliyorsunuz 2 yıldır patentini yaptığımız bir sistem bunlar. Yurt dışına satış pazarlamasını yapıyoruz. Uzun zamandır. Sistemler tamamen Hiera Mantar Ar-Ge çalışmasıyla yapılan bir sistemdir ve otomasyon ünitemize kombine olarak çalışır. Ana gövdesi budur. Bu şekilde eşit bir şekilde pH'ına göre su miktarı ve ilaç miktarlarını vermekteyiz. Dışarıda bir ünitesi vardır. Genelde çoklu üretim sistemlerinde kullandığımız bir sistemdir ama son bir yıldır özellikle bireysel üreticilerimizin de tercih ettiği bir sistemdir. Çünkü bu sistemin birçok avantajı var. Sistem tamamen işçiliği minimuma düşüren bir sistemdir. Ve hata payını tamamen neredeyse ortadan kaldırıyoruz. Hata payı yapmadan sisteme otomatik üretim yaptırıyoruz. İlacının suyunu orantılı bir şekilde veriyoruz. Görebiliyorsunuz. Evet, sistemimiz bu şekilde. Yani buradan bahsetmek gerekirse bu sistem 15 tonluk kompost kapasitesine sahip bir sistem. Gene inverter 60 binlik kanal tipi klima sistemimiz mevcut sistemimizde. 15 ton kompost alabiliyor. Dediğim gibi özel üretim raf sistemlerine sahip. Daldırma galvanizli bir raf sistemidir. Ömürlük bir sistemdir. Şöyle yakından da görebilirsiniz.
Bu sistemin orta koridor ön giriş çalışma alanı vardır. Ön giriş çalışma alanında bu şekilde bir hol oluşturuyoruz. Burada üreticimiz gene kendi üretim sistemleriyle, üretimiyle alakalı boş kasasını ürettiği mantarları buraya çıkartabiliyor. Bir çalışma alanı, ek bir çalışma alanı oluşturuyoruz buraya kendisine. Sulama sistemimizin ana ünitesi buradadır. Burası daha sonra birden fazla üretim sistemi olarak üretim yapacak. Bu modül diğer üretim sistemlerine de buradan hizmet verecektir. Evet, teşekkür ediyoruz. Yeni projelerle görüşmek üzere inşallah bütün üretimler kaliteli ve düzgün olur. İyi günler diliyorum.